Valheim'i hiç bu şekilde oynamadınız. Çünkü oyunu tamamen kendi zevkime göre özelleştirdim. Yani tamamen derken oyunun bir kısmı açıkçası yani. Sağ alt tarafta Enter'a bastığınızda bu emotları görüyorsunuz değil mi? İşte bu emotları artık oyun içerisinde istediğiniz zaman istediğiniz yerde tek bir tuşla kullanabileceksiniz. Şöyle bir ayağa kalkalım, doğrulalım. Bu arada size videoyu gece gece değil de şöyle güzel bir havada göstereyim. O yüzden bir uyumakta yarar var. Bakalım rüyamızda ne göreceğiz bu arada. Evet, hiçbir şey görmedik sanırım. Sağlık olsun. Şimdi konumuza gelecek olursak bu emotları nasıl kullanabiliriz? Önce size bu emotları işlevsel olarak nasıl kullanabiliriz onu gösterip daha sonra e, bunu kullanmak için ne yapmamız gerektiğini anlatacağım. Örneğin burada minik bir seccadem var. Kıble bu taraf. <laughs> Namaz kılacağım. Hop, ne yapıyorum? Basıyorum bir tuşa, Allahu Ekber. Bu kadar basit. Ya da çıktım dışarı, bir anda karşımda canavarlar. Aman Allah'ım ne oluyor? Korktum. Gördüğünüz gibi çok pratik. Her şeyi tek bir tuşla yapıyorum. Ve hiç böyle chatten yazayım edeyim ki kimsenin bu şekilde uğraştığını da zannetmiyorum. Birine el sallamak için böyle açıkçası hiç pratik değil. Eğer co-op arkadaşlarınızla oynayan biriyseniz özellikle bu dinamik bence çok hoşunuza gidecektir. Roleplay yapmayı seven arkadaşlarınız varsa çok daha keyifli hale gelecektir. Çünkü hem dediğim gibi animasyonları kullanabiliyorsunuz, hem de bunları işlevsel olarak sanki e, aksiyonun bir parçasıymış gibi diğer mekaniklerle birleştirebiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Örnek olarak göstereceğim şimdi size. Bu arada bir şey unuttum. Hemen yapalım. Hile komutlarını açacağım. Çünkü bazı tuş kombinasyonlarını bu hile komutlarıyla bağlantı kuracak şekilde ayarladım. Böylece aklımızda daha kalıcı olsun. Örneğin karşıda bir geyik var değil mi? Eğildik, yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz. Evet. Bir şeyler mi yesek bu arada? Yiyecek bir şeyimiz var mı? Var. Geldik, geldik ve özel gücümüzü kullandım. Hıa! Kaçamazsınız.
Gördünüz mü? Geyikler nedense biraz geç pa- patlıyorlar. <laughs> Yani diğer hayvanlar hep aynı sürede patlıyor. Geyiklerin uzun süre. Bir bak olabilirim acaba? Mesela domuzlara geldiğimizde e, çok daha efektif oluyor. Mesela geldik, bakın. Burada yerde düşmüş droplar var değil mi? V'ye bastım. Otomatik toplamayı kapattım. Geldim. Hua! Hepsini içime çektim. <laughs> Yani böyle bir animasyonu bu şekilde efektif kullanabilirsiniz yani. Daha sonracığıma e, mesela bunlar gereksiz. Attık yerlere bir şeyler, tamam mı? Attık attık attık, bir sürü şey var. Geldik. Bunların hepsini yok ettik. <laughs> Hepsi yok oldu. İşte böyle. Yani biraz komik. Ee, yaptığımız eylemle bağlantılı olunca daha aklımızda kalıcı olacağını düşündüm. Ve ayrıyeten bu sayede hangi tuşun nerede olduğunu da unutmayız diye düşündüm ki ben unutmuyorum. Çok fazla tuş kombinasyonu var. Kombinasyon değil de çok fazla tuş kısa yolu var. Ama bunların kaf, kas hafızası haline geleceğini düşünüyorum. Yani bir süre sonra alışacaksınız ve neyi e, ne zaman hangi tuşla yapacağınızı biliyor olacaksınız. Kendi tecrübemden biliyorum. Valorant'ta replikleri konuşturan, roleplay yapan bir insandım. Hatta gerçek insanlarla diyaloglara girerdim, gülerlerdi. Yani o derece pratik kullanabilirdim ve e, artık neyin nerede olduğunu biliyordum. Burada da repliklerin yerine animasyonları kullanıyoruz. Mesela bakın şimdi. Elimi kaldırıyorum, ölüyor, indiriyorum, patlıyor. Çok güzel bir hop hop animasyon olmadı mı? Gördünüz mü? Şimdi şöyle kapatalım. Hop hop. Yeni bir şey keşfettiğinizde çok daha güzel oluyor. Mesela açıyorsunuz, her şeyi içine çekip böyle bir anda şunu bunu açtım falan gibi. Sonra geldik. Aa, namaz vakti geçiyor. Hemen şurada eda edelim. Kıble bu taraftı. Önümüze ağacı alalım. Önümüzden geçmesinler. G'ye basıyoruz. Allah'ım bana yardım et. Bana güç ver. Açlıktan ölüyorum. Bana güç ver diyoruz ve hop. Rabbim bize güç veriyor. <laughs> Yani bu şekilde role play'ler yapabilirsiniz mesela.
Geldik. Tekrar göstereyim. Hop. Hop. Elimi indirince patlıyor. Bir tek geyikte olmuyor. Geyiğin patlaması nedense uzun sürüyor. Diğer hayvanlar hep e, timing aynı yani. Şimdi artık sıradan ağ balıklar zıplıyor. E, çoğu kullandığım şeyi gördünüz. E, şimdi diğer animasyonları göstereyim size. Sırayla geçelim hızlı bir şekilde hangi animasyonlar var, hangilerini hangi tuşa at- atadım anlatacağım. Bence siz de aynı tuşlara atayın. Çok daha akılda kalıcı, ezberlemesi kolay olacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi bir süre sonra kas hafızasına geçecek. Arkadaşlarınız oynarken çok hızlı bir şekilde evet dostum falan, hayır oraya gitmeyelim orası çok korkunç gibi role play'ler yapabileceksiniz. Şöyle tekrar burada çok fazla nesne var, burada göstermek istiyorum. İşte böyle. Neyse, şimdi sırayla gidelim. Q tuşu normal varsayılan otomatik yürüme tuşu arkadaşlar. Buradan itibaren dikkatle izleyin. Geldik E tuşu. Birinci e, işlemi nedir? Etkileşim tuşu. İşte bir tabureye oturmak ya da kapıyı açmak, efendim sandık açmak e, gibi gibi ya da tabelayı açmak. Bu tuşu da bunu atadım. Evet. Evet diyor karakterimiz. Yes. Böyle bir baş parmak yukarı. Niye bunu atadım? Çünkü bu çok işlevsel bir tuş olduğu için mesela taş alacağım yerden. Gördünüz mü? Göze batmayan bir animasyon aynı zamanda. Her şeyde bu animasyon devreye girdiği için böyle uzun ve saçma animasyonlar yerine, hani etkileşimle alakası olmayan animasyonlar yerine zaten elini uzatıyor ve evet diyor. Yani göze batmıyor. Oynanışı e, kötü göstermiyor. O yüzden E tuşunu aldım. R tuşu, işte elimizde bir tane silah var. Silahı gizleyip sırtımıza almamıza yarıyor. Oyunun varsayılan tuşu. Buraya bir animasyon atamadım. Çünkü e, kendi animasyonu zaten var. Biraz sıkıntı oluşturuyor. Şöyle gelelim. T tuşu, ben buraya aslında hayır e, işaretini koymuştum. Daha sonra yanlışlıkla değiştirmişim. Bu konuda öneriniz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi E tuşu en yakın. Evet. E, R'ye koyamadığım için R'den sonra T'ye hayır emotu koyacaktım. Yanlışlıkla bunu koymuşum. Şimdi değiştirmek de istemiyorum bir yandan çünkü burada birbiriyle bağlantılı üç tuş var. T, Y, U yan yana sırayla. T normal selamlama. Y kibar selamlama.
U da saygıyla selamlama. Bu şekilde. I tuşu çalışmıyor. Bazı tuşlara atama yapılmıyor. Ve geldik O tuşuna. O ve P, şöyle düz bir arazide göstereyim bunu. O'ya bastığımızda şöyle yan yatıyor. Ya da P'ye bastığımızda Allah <laughs> işte düz bir yerde yapmadığımız için yere yatıyor. Ee, bunu da şeyden aklınızda kalabilir. Hani Valorant'ta bir terim var ya, çok güçlü bir skin, işte bir karaktere çok güçlü bir yetenek geldiğinde O P diyoruz. Oradan aklınıza gelebilir. Yatmakla ilgili eylemler O P tuşlarında. Hop. Bom. Evet. Bence çok keyifli yani. Tek başıma oynarken bile normalde sık kullandığım tuşları bu şekilde animasyonlarla görünce hoşuma gidiyor benim. Bu arada on dakika olmuş. Videoyu bitirelim artık. Hızlıca şu tuşları göstereyim. Ee, ne kaldı? Yumuşak G ve I'ye yine bir şey atanmıyor. F tuşundan zaten özel gücü aktif ediyoruz. G tuşundan işte namaz, yalvarma, şükür gibi e, anlamlar yükleyebiliriz. H tuşu gülme tuşu. Hani bunu da şeyden aklınıza gelsin. Ha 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 deriz ya. İşte H tuşunu atadım o yüzden. J tuşu da yani dans diyebilirsiniz ama ben buna tezahürat diyorum. Bu gülmenin yanına koydum. Birbiriyle kısmen bağlantılı olduğu için hani olumlu, mutluluk verici ifadeler. H gülme, J de tezahürat. Yan yana. Böyle birbiriyle ilişkili eylemleri aynı birbirine yakın tuşlara atadım ki aklımızda kalıcı olsun. Zaten onları ben kategorize ettim. İleride size göstereceğim. Bir e, taht, tahtada hepsini ayarladım. Mesela karşıya geçeceğim şimdi. Z tuşuna basıyorum. Hedefimiz orası diyoruz. Hop. İşte böyle. Anladınız mı? Ondan sonra H tuşunu anlattık. J'yi anlattık. İşte K'den şu şekilde e, hile komutları varsa tabii ki. Mesela altı tane yakın çevrede N P C varmış. Onları öldürdü şu anda. L tuşuna basınca da bu çok iyi oldu. Bunu ben önceden bilmiyordum. İşte test için bir sunucu açıyordum. Bir şeyler deniyordum falan. Bir sürü envanterde birikiyordu. Boş yer açmak için dışarı atıyordum. Hep dışarıda saçma sapan alakasız farklı yükler oluyordu. Onlar da e, bazı karakterlerimin seviyesi mesela e, yükselmemiş. Almasını istemediğim şeyler oluyordu. Şimdi L tuşuna bastığımızda pat yok oluyor. Şöyle şöyle L tuşuna basıyoruz. Yok oluyor. Bunu da yine onunla bağlantı kurdum. Hani yok olunca ağlıyor. Bunu arkadaşlarınızla oynadığınız zaman, hile komutu olmadığı zaman buradan aklınıza gelebilir. L tuşuna bastığımız zaman bu yüzden ağlıyorduk. Böylece ağlama yerinin hangi tuş olduğunu hatırlayabilirsiniz. Geldik. Ş ve i'ye bir şey atanmıyor. Z tuşu işte belirli bir yönü gösteriyor. Yani ve oraya doğru bu şekilde gitmenizi yarıyor. X tuşu normalde oturma tuşuydu. Ben şu şekilde değiştirdim. Ayarlara geliyorsunuz arkadaşlar. Oturma tuşunu M tuşu yaptım. Ve animasyonu da M'ye atadım. Böylece M tuşuna bastığımda yere oturuyor ve haritaya bakıyoruz. Ve bu tekrar her bastığımda olan bir animasyon olmadığı için artık oturur vaziyette istediğim gibi haritaya bakabiliyorum. Ve buradan kısa yolu M'ye atadığım için de artık X'e bastığımda oturma tuşu çıkmıyor. X'e de bu korku animasyonunu koydum. Dedim ki oyun içerisinde daha sık kullanacağımız bir animasyon. Dans animasyonunu koyacaktım. Şimdi dans, dance. Çoğu kişi bilir. Yazması kolay ve bilinen bir kelime. O yüzden bunu da yazarsınız artık yani. Geldik. V tuşu otomatik toplama aç kapat. Sol üstte görüyorsunuz. V tuşu, şimdi bakıyorsunuz çok az nesne var değil mi? V tuşuna bastım, artık çok güçlüyüm. Daha fazla şey inşa edebilirim. İşte bu şekilde. N tuşu seni istiyorum gel buraya falan. M tuşu, he, M tuşunu göstermiştim. Ö ve Ç'ye yine bir şey atanmıyor. N tuşu da böyle. Yani aslında bütün tuşları bir şeyle bağlantılı olarak düşündüğümüz zaman e, çok daha e, akılda kalıcı oluyor ve geriye zaten ezberlemeniz gereken pek bir tuş kalmıyor.
Burada kendimce yaptığım kategorileri, İngilizcelerinin Türkçelerini, hangi tuşlara atadığım hepsini görüyorsunuz. Şu kare şeklinde koyduğum şeyler atayamadığım tuşlar. Toast işte bir şöyle göstereyim hızlıca. Toast bir şey içiyormuş gibi, şerefe gibi bir animasyon, bence bir önemi yok. Efendim sıhıruk şöyle bilmiyorum nereden bileyim. Ve öpücük var. Bu öpücüğü de çok fazla oyunda kullanacağımızı zannetmiyorum. Şu dansı kullanmak isteyebiliriz. Onu da yazmaya erinmeyiz yani. Bir zahmet. Çünkü tuş kalmadı artık, atayacağım tuş kalmadı. <laughs> Ama neredeyse bütün animasyonların hepsine bir tuş atadık. Evet, video süresini çok uzatmayayım. Umarım sizler için faydalı, güzel olmuştur. Videoyu burada durdurup bu e, tahtayı inceleyebilirsiniz. Bu sistemi kurmam çok vaktimi aldı ama sizler on on beş dakikada izliyorsunuz. O yüzden e, kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Desteğinizi bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.